Ana bir şey geliyor.
Ne geliyor?
Allah belanı vermesin. Lan Allah belanı vermesin. Ne geçiyorsun peşime eşşoğlu eşek. Oha.
Abi kafana vuruyor bu adam.
Oğlum ne vurdu bu bana? <laughs> Mahvettiler la beni.
Abi aşağıdan da geliyorlar.
Nerede lan? Geber.
Yamyamlar savaş mı istiyorsunuz?
Okum.
Gelin lan.
Maymun istemiyor savaş.
Mak istemiyor maymun.
Savaşmak. Headshot.
Oh my god. Sen kimsin lan bana koyuyorsun? Hoppa.
O.
Abi kılıç fena kesiyor.
Kılıç fena kesiyor kanka, evet.
Ağlama lan.
Vallahi fena kesiyor.
Fena kesiyor kılıç fena.
Okumu verin. Okum nerede? Ha, okum. Ver lan. Okum ver. Nerede lan?